Hayır ya, olamaz olamaz. Abla biz yine mahpusa mı düştük? Senin ne işin var mahpusta? Bu kim? O ne lan? Gardiyan Noel dayıya benzemiş ya ama olmaz ki. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Sarı saçlar. Ay ya ben ne yapıyorum burada? Hiçbir şey yapmadan hapishaneye nasıl düşebiliyorum ya? Birisi beni buradan çıkarsın. Ya şu altta da bir müzik geliyor. Sen mi çalıyorsun ya? Ana. Abla sen mi çalıyordun? Evet. Tövbe tövbe ya. Vallahi delilerin içine düştüm. Ya gardiyan bir beni Anam gardiyan ne yaptın ya? Ne yaptın gardiyan? Bırak sen bak bir de karıştırıyor. Allah'ım burnunu. <coughs> Oğlum bir de bulandı. Ben buradan çıkmam lazım. Pislik. Ya bir şey demeyeyim demeyeyim dedim de sen de hala zurna çalıyorsun ablacığım ya. Ölür müsün lütfen? Ben gidiyorum. Arkadaşlar daha önce ben bu hapishaneden kaçmıştım. Şimdi yeni güncellemeler yapmışlar. Gördüğünüz gibi ışıklar koymuşlar. Yılbaşı için konsept yapmışlar. Beni niye koyduysalar bir de yılbaşı ağacı koymuşlar ya buraya. Her neyse biz buradan kaçacağız arkadaşlar. Daha da zorlaştırdıklarını söylüyorlar. Bakalım ne kadar zorlaşmış. Madem yine yollara düştük, siz de videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu kapı nasıl açılıyordu lan? 2-3 kere vurmamız gerekiyordu. Aha vallahi kırdım. <laughs> Arkadaşlar çok güzel bir tane de elime silah vermiştir. Kardeşim anam öldürdüm lan yanlışlıkla. Sen nereye gidiyorsun? Gel gel buraya gel gel. Aha onu da öldürdüm. Oğlum bunlar var ya kulağımı çınlatmadan benim buradan kaçmam lazım. O değil de bu silah bana nereden geldi? Öbür kaçtığımda mı almıştım? Ne yapmıştım arkadaşlar? Elime bir tane silah geçti. Herkesi öldürüyorum vallahi. <laughs> Şuradan şöyle çıkayım bak şimdi bir tane daha birini öldüreceğim. Bak şimdi. Şurayı bir geçeyim arkadaşlar ilk önce şu butona basalım. Oğlum Allah'tan buraları biliyoruz var ya. Allah anam düşüyordum aşağıya. Aa düşmek istemiyorum. Dur bir saniye. Hop geçtim. Ablacığım sen niye yardım etmiyorsun bana? Bak arkadan gelene bak şimdi. Arkadaşlar şunu öldüreyim. Hop. Öldü. Oğlum ya aşağı düştü. Paramparça oldu. Sen de çekil. Anam onu da öldürdüm. Ben neden bu kadar kötüyüm? Acaba şimdi aklıma takıldı. Bu kadar kötü olduğum için mi hapse atıyorlar ki ya beni? Herkesi öldürüyorum vallahi. Nereye düştük? Allah bir yere geldik arkadaşlar. Security diyor. Aha ne oldu gardiyan orada? Ondan mı kaçacağız? Dur bir ateş edeyim. Anam düştü ya lan. Aha, oğlum düştü. Bu kadar kolay kolay geçeceğim ben buraları. Arkadaşlar hemen düğme basayım. Normalde bu bizi kovalıyordu. Allah basamadım bir saniye. Hemen şöyle basayım. Ana lan yere düştü vallahi. Bir şey yapar mı bu? Bakayım bir. <coughs> Allah son nefesini de verdi. Oğlum burnumun direği kırıldı ya. Yemin ediyorum konuşamıyorum. Ne yapıyorsun dayı sen ya? Vallahi böyle bir şey olamaz ya. Bunlar ne? Bunlar da yere koymuşlar herhalde. Aa arkadaşlar. Aa hediye buldum. Oo 10 tane varmış, bir tanesini buldum. Demek ki hepsini gidene kadar bulacağız. Hemen şuradan çıkalım. Allah'tan yolu biliyorum arkadaşlar. Daha önce kaçtığım için her yeri biliyorum. Ben kaçıyorum onlar geliyor beni geri buraya koyuyor. Ben kaçıyorum geri buraya koyuyorlar. Ben de onun için her taraftan kaçmayı öğrendim arkadaşlar. Şurada bir tane kardeşim var. Şuradan da geçelim. Arkadaşım birazcık hızlı yürür müsün? Lütfen birazcık hızlı yürü. Bak adam zaten pırtlayıp duruyor aşağıda kokusu. Ya hızlı ama hızlı yürü kardeşim. Kusura bakma yani seni bekleyemem ben şu anda. Yavaş yavaş gidiyor ya. Bizim hızlı gitmemiz lazım buradan. Hemen gidelim borumuza girelim arkadaşlar. Hop borumuza girdik. Buradan bakalım nereye düşeceğiz. Allah çok düştük aşağıya bakayım arkadaşlar. Burası ne? Oğlum ben biliyordum ya. Zaten gele gele biz tuvalete geliriz ya. Ben niye geldim buraya ki? Allah'ım hangi kapıyı açacağız ki? Şunu açalım bakayım bir. <coughs> Burada kapıda şey var arkadaşlar. Anam. Ha kaçacağımız yer burası. Şu kapılarda merak ediyorum ya. Aa buraya kutu koymuşlar. Allah bir iki bakmışım ya bunlara. Şurası ne? Oo sen ne yaptın la buraya?
Arkadaşlar hemen burada gitmem lazım. Atlayayım atlayayım şuraya. Vallahi ne çıkarsa çıksın karşıma. Oh be, nereye geldim? Abi alevlerin arasına düştük yine. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şuradan hızlı hızlı gideceğiz. Lavlara düşmediğimiz sürece sıkıntı yok arkadaşlar. Eğer düşersek de mefta. Yani Mortingen. Değil. Öbür taraf Tahtalı köy. Bir şeyler olacak işte. Hemen şuradan atlayalım arkadaşlar. Allah vallahi tahtalı yere geldik abi. Oğlum var ya şu kız tehlikeli tehlikeli zıplıyor. Şuradan kırılmadan zıplayalım. Hop geçtik. Süper arkadaşlar. Buraya kadar çok güzel geldik. Şuradan da kardeşim önümden çekelim. Vallahi elimde silah var. Hepinizi öldürürüm. Şuradan da zıplayalım. Allah'ım kayalar falan var aşağıda arkadaşlar. Dikkat etmemiz lazım. Karşıdan bir şey mi geçti? Lan buradan bir şey geçti az önce, gördünüz mü? Aha şurada bir şey buldum. <laughs> Arkadaşlar üçüncüyü de bulduk. Bunların hepsini tamamlamam lazım. Allah taş geliyor. Taş geliyor, dikkat etmem lazım. Tamam. Aşağı indi arkadaşlar. Şuradan hemen sol tarafa doğru geçelim. Şöyle geçelim, bekleyelim. Ablacığım bekle bak, taşın geldiğini gör. Ondan sonra çıkma çıkma. Dur, nereye çıkıyorsun? Ölecek vallahi ölecek. Ne oldu la? Bir şey olmadı buna. Neyse arkadaşlar biz şuradan devam edelim. Kafamızdan kaya geçmeden hemen şuradan sağa doğru girelim. Çok güzel. Kayacık geliyor mu? Geliyor arkadaşlar. Ana ölmüş la kız. <laughs> Ama ben demiştim bu fazla yaşamaz diye. Şuradan merdivenlerimize geldik arkadaşlar. Merdivenini tırmanalım. Çok güzel gidiyoruz. Vallahi çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Bir like hatırla. Aha şurada birisi var arkadaşlar. Onu ne yapsak ki? Öldürsek mi ki? Şuradaki kutumuzu da alalım. Oh dördüncüyü de bulduk arkadaşlar. Şuradan bir ateş edeyim ya şuna. Hop öldü. <laughs> Oğlum çok komik düşüyorlar lan yere. Sen niye düştün? Koca adam çınar gibiydin la. Oğlum sen bak bu da pırtlıyor. Oğlum zıplaya zıplaya vallahi pırtlatırım sizi ya. Yapmayın böyle şeyler. Hayır kocaman adamsın, utanmıyor musun? Tipine bak. Noel Baba elbisesi olmamış bile ya. Kısa gelmiş sana. Şuradan gidelim, kapımızı açalım arkadaşlar. Nasıl olsa gardiyanı etkisiz hale getirdik. Hop basalım, kapımız da açıldı. Süper, hemen gidip çıkalım buradan. Hayatımda ilk defa bu kadar kolay kaçıyorum ya. Müthiş oldu. Elimde nasıl bir silah varsa ateş ettiğim anda bayılıyorlar. Kalkamıyorlar da. <laughs> Üstünden atlayayım arkadaşlar şuradan. Oo merdivenleri yerlere geldik. Şuradan zıplayalım. Şuradan da zıplayalım. Oğlum yukarıdan kaya falan geliyordu. Bunlardan niye gelmiyor ya? Tamam olsun, benim için sıkıntı yok. Hızlı hızlı kaçarız. <laughs> Şuradan da atlayalım arkadaşlar. Çok güzel. Nereye geldik? Bir tane daha gardiyan var mı burada? Yok. Tamam asansöre geldik. Hemen basalım yukarı çıkalım. Çek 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 çek. Yavaşla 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 yavaşla. Ho tamam arkadaşlar. Buradan da yukarı çıktık. Kafeterya diyor. Güvenlik diyor. Aa şuradan bir şey içiyorduk, hızlanıyorduk. Tamam arkadaşlar burayı seviyorum. Buradan hızlı bir şekilde geçebiliriz. Şunu alalım. Oğlum bu da gazlı içecek ya. Sıkıntı olacak vallahi. Allah. Elektrik verdi. Vallahi elektrik verdi. Ne oldu lan? Oğlum çok hızlandım. Etrafım niye böyle dalgalanıyor? Arkadaşlar çok hızlı gidiyorum. Aa biri beni tutsun. Şuradan da zıplayayım. Oğlum oğlum düşeceğim aşağı, düşeceğim vallahi düşeceğim. Hop şuradan da zıplayalım. Az kaldı az kaldı, düşmek istemiyorum. Oğlum halüsinasyon mu görüyorum? Ne oluyor? Bir şeyler oluyor lan, ne içirdiniz bana? Hop şuradan da atladım. Az kaldı az kaldı. Bir tane yer kaldı. Oraya da atladığım zaman geçtim. <coughs> Ama <clears throat> gazlı olduğu için yapacak bir şey yok. Şey yapalım o zaman. Merdivenden çıkalım arkadaşlar. Şuradan güzel güzel çıkalım. Hoppala nereye geldik? Şuradan bir tane daha çıkacağız sanırım. Buradan da çıkalım. Çok güzel. Arkadaşlar yatak odasına geldik. Hayda burada ne yapacaktık lan? Burada bir kapı vardı, şifre falan vardı herhalde. Onları bulacağız arkadaşlar.
Şuradan bakayım bir şeyler var mı? Vizitörü bul diyor. Leader bul diyor. Leader ne lan? Burada bir şeyler var mı? Hiçbir şey yok. Ne yapacaktık oğlum? Kapıyı nasıl açacaktık? Lan oğlum bu kapıyı bir şekilde açacaktık. Şurada kart mart olması lazımdı. Arkadaşlar kaldık burada. Buralarda sandalyeler var. Burada da bir şey yok arkadaşlar. Şu yatak odası diyor. Oradan ha buradan bir şey alacaktık. Yukarı çıkacaktık. Tamam buldum la buldum. Bir saniye. Şuradaki düğmeye basalım. Düğmeye basmaya gerek yok gerçi. Kapının orada havalandırma boşluğu var arkadaşlar. Yukarı doğru oraya doğru çıkacağız. Şuradan geçelim yavaşça. Tamam çok güzel gidiyoruz. Orada kamera koymuşlar. Bak şimdi kameraya ne yapacağım. <laughs> Arkadaşlar aklıma bir şey geldi. Hemen şuradan koyalım kamerayı. Lan kameradaki. Oğlum ben kaçıyorum lan. Görüyorsunuz mu beni? Hey yo hey yo. <laughs> Kaçıyorum ki kaçıyorum ki. Cookie cookie. <laughs> Arkadaşlar hemen şöyle şuraya koyalım. Şuradan da çıkalım yavaşça. Şurayı kırıp oradan geçmemiz lazım. Oh buradan da tırmanmaya başladık. Çok güzel. Buradan bakalım çıktığı zaman karşımıza ne gelecek arkadaşlar. Bakalım bir. Allah vallahi havalandırma boşluğu geldi arkadaşlar. Zıplaya zıplaya gidelim şuradan. Bizi itekliyor çünkü. Oğlum çok itekleme lan. Vallahi düşeceğiz aşağıya. Hop hop buradan da zıpladık. Çok güzel bir merdiven daha geldi. Kaçtık mı oğlum? Kaç tane merdivenden çıktık ya. Tamamdır. Bir tane daha paket gördüm arkadaşlar. Hemen ona çıkmam lazım. Şuradan yavaş yavaş zıplayalım. Allah düşecektim aşağıya. Sanırım daha dikkatli olmam lazım. Şuradan da atlayalım. Çok güzel. Şunun altından geçip arkadaşlar şuradaki hediye kutusunu almak lazım. Şuradan da atlayalım. Allah atlayamadım. Bir saniye kafam çarptı. Hop buradan da atladık. Çok güzel. Hediye kutusunu alalım. 5 edecek arkadaşlar. Acaba 10 tane tamamladığım zaman ne oluyor ki? Çok merak ediyorum ya. Vallahi 5.'yi de bulduk. Şuradan yavaşça ölmeden karşıya doğru geçmemiz lazım. Allah lan oyun aşağı düştü bir saniye. Hop birazcık daha hızlı atlayalım kardeşim. Şuradan da gelelim. Şuradan da hızlı atladık mıydı? Tamamdır. Ne diyor burada? Vatanları kapat. Vatan mı? Vatan ne oğlum? Ha, vanalardan bahsediyor. <laughs> Arkadaşım nasıl bir Türkçe çevirme? Arap'tan. Öldün mü? Vanayı vatan diye değiştirsen kafam karışır ya. Şuna bak aşağı düştük arkadaşlar. Tamam vanaları açıp hemen yukarı çıkacağız. İlk önce şuradaki vanamızı açalım arkadaşlar. Şöyle sağlam zıplayalım. Tamamdır. Buna bastık. Şimdi aşağıdaki vanaları açmamız lazım sanırım. Evet buradan geçemiyoruz çünkü. Gördüğüm bir tane daha vanamız burada var arkadaşlar. Şuradan da atladık mıydı? Tamamdır. Bunu da açalım hemen. Çok güzel. İkinci vanamızı da açtık. Bir tane daha açacağız herhalde. Şu aşağıdakini de açtığımız zaman sıkıntı kalmıyor. Gördüm seni vatan kardeşim. Şuradan atlasam düşer miyim? Düşmem arkadaşlar. Şunu da açalım. Ha sustu. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi oradan gideceğiz. <laughs> Kolaymış bu da kolaymış. Tamamdır. Şuradan merdivenden hemen atlayalım. Oo gölgem falan da var ha. Şuradan da çıkalım arkadaşlar. Çok güzel. Hemen karşıya geçmemiz lazım. Şuradan aşağı düşmemek lazım tabii ki. Şurayı bayağı bir boşluk yapmışlar. Oh buradan da çıktık. Çok güzel. Anam düşmek istemiyorum ya. Tamamdır arkadaşlar. Buradan da çıktık. Oğlum karşıda ne kadar karışık yerler var ya. İnşallah ölmem. Şuradan da geçtik miydi? Direkt karşıya doğru geçeceğiz. Yalnız böyle bir hapishane yok ya. Hangi mimar yaptı seni? Bu kadar karışık bir şey yapılamaz ki arkadaşlar ya. Şuna bak, oradan giriyoruz, oradan çıkıyoruz, oradan giriyoruz, bu taraftan çıkıyoruz. Allah yine burunun içine girdik. Buyur. Umarım buranın sonu güzel bir yere çıkıyordu arkadaşlar. Yine karlı fırtınalı bir yere çıktı. Hayda oğlum. Anam anam. Yine başladı. Yine başladı. Oğlum yine hızlandı ya bu. O, ablacım çekil. Vallahi aşağı yapacağım. Allah yine aşağı geldik. Anam hediye paketi. Hediye paketi gitti. Ama hediye paketi gitti ya. Onu alacaktım ben. He tekrar buradan başladı. Tamam arkadaşlar şimdi hediye paketini alabilirim. Sol taraftan gideyim şöyle. Çok güzel. Buradan da zıpladım. Öbür tam karşıya geçmem lazım. Anam anam hediye paketi. Oh aldım. Vallahi onu da aldım arkadaşlar. Altıncıyı da aldım. Helal olsun, daha devam ediyor. Burada ölmek istemiyorum ama yeter artık. Şuradan da zıplayalım. Bir daha zıplayalım. Çok az kaldı. Hoppa.
Allah geçtim arkadaşlar. En azından hediye paketini aldım. Bakalım şimdi nasıl bir engel çıkacak karşımıza. Hop yine havalandırma arkadaşlar. Şuradan zıpladığımızda anam yukarı çıkacağız sandıydım. Lan oğlum nereye ineceğiz biz? Karşıya inecektik herhalde. Tamam arkadaşlar boşluk buldum, oraya zıplamamız lazım. Ama zıplayamıyorum. Bir daha deneyeceğim. Şöyle hop gir içine girdim. Aha çok güzel oldu. Tamam buradan da gidelim hemen şöyle. Şuradan da aşağı atlayalım arkadaşlar. Lan oğlum döndük dolaştık yine aynı yere geldik. Ana var ya tencereci amca. Bununla arkadaşlar karşıda bazuka var ona. Aa bazukaya ne gerek var? Şu silahım var benim. Buna vurabiliyoruz mu bakayım? <laughs> Vurdum. Oğlum hiç bazukaya gerek. Ana patladı bir de. Oğlum ya ben patlatmak istemedim ki, sadece patlatmak istemiştim. Neyse ya Allah rahmet eylesin. Öbür tarafta artık aşçılık yapmaya devam edelim. Kameralar bir gidiyorum. Hala bir izliyorsunuz değil mi? <laughs> Bir de kamera sistemi koymuşlar buraya. Arkadaşlar şimdi buradan aşağı doğru uçmayalım ya. Lütfen lütfen uçmak istemiyorum arkadaşlar. Uçacağız, büyük ihtimal uçacağız. Ben biliyordum, ben biliyordum. Çok hızlandı, çok hızlandı ama. Nereye gidiyoruz ki? Nereye gittiğimi de biliyorum. Durdurum lan oğlum, kafam karıştı. Aha havada asılı kaldı. Ne oldu lan? Oğlum asılı kaldım havada. <laughs> Arkadaşlar iyi, doğru yere geldim en azından. Şuradan da hediyemizi alalım. Oh buradan devam edelim. Sanırım şuradaki tepeye çıkacağız arkadaşlar. Şurada merdiven olması lazım. Şöyle sağa sola bakalım. Bakayım bir. Evet burada merdiven var. Hemen çıkalım. Geldim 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 geldim. Çok güzel kapımız var. Açalım bakalım. Allah yukarı çıkacağız. Aa tamam arkadaşlar. Ha tamam bu yukarı çıkıyor. Evet lazerlerden kurtulmam lazım. Şöyle kenarından geçelim. Abi lazer değmesin bana. Çok güzel kar mı yağıyor? Aşağıda bir şeyler geliyor. Lazer gelecek. Önümden geçti. Lazer önümden geçti. Oğlum başım döndü lan. Vallahi başım döndü. Arkadaşlar çok bir yer kaldı. Orada da ölmek istemiyorum. Şöyle döne döne gidelim. Anam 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 anam. Sıyırdım yine sıyırdım. Hop geçtim. Oğlum ya vallahi var ya ilk yerden geldim. Tamam çok güzel. Ölmeden geçtik burayı. Şimdi nereye geldik? Şöyle bir bakalım sağımıza solumuza bir şeyler var mı arkadaşlar? Burada ne vardı? Burası da kapalı. Aa tamam yukarıda tahtalar vardı, onları almam lazım. Hemen çıkalım arkadaşlar. Allah düştüm lan bir saniye. Şuradan şöyle çıkalım. Daha merdivenden çıkamıyoruz. Hapishaneden kaçmaya çalışıyoruz. Şöyle geldik çok güzel. Tamamdır. Hemen şunları alalım arkadaşlar. Gidip tek tek koyacağız. Şuradan da atlayıp hoppala. Çok kolaymış lan burası. <laughs> Tamam şunu şuraya koyalım arkadaşlar. Hop şunun üstünden geçelim. Tekrar bunu alalım. Şu anda var ya çok profesyonel ve çok rahatım arkadaşlar. Şuradan da geçtik. Şunu da aldık. Hemen karşıya koyduğumuz zaman geçeriz. Şöyle şunu çok... Ana aşağı düştü. Aşağı düştü. Lan oğlum tam bir tarafa geri mi gideceğiz ya? Of ya yine nazar değdi. Geri gidelim. Geri de gidemiyoruz. Burası kilitli. Arkadaşlar burada kaldım. İmdat ortada kaldım. Şöyle zıplasam kaza. <clears throat> Kaza oturdum ya. Bir şey ya, bir şey de ters gitmesin. Ne kadar güzel gidiyorduk, oradan aldık, son yere geldik, orada ölünmez ki ya. Bu kadar basit bir yerde düşülmez ki. Hemen şunu alalım arkadaşlar. Çok basit burası aslında. Şöyle atlıyoruz. Bak yerini tam koyduğun zaman sıkıntı olmuyor arkadaşlar. Şöyle gelip bırakacaksınız. La oğlum. Lan niye aşağı düşüyorsun ama? <laughs> Arkadaşlar bir tahtamız kaldı, bari onu da alalım da ondan sonra geçeriz inşallah. Şurada bir tane tahtamız kaldı. Geç şuraya bastığım zaman geliyor mu bakayım bir. Basalım bir.
Geldi mi? Gelmedi. Hah geldi. Tamam geldi 3 tane arkadaşlar. Hemen şunu da gidip yapalım. Bu sefer daha dikkatli koymam lazım. Şöyle çizgiye getirip bırakacağız. Tamamdır. Çok güzel. Şöyle geçelim. Şunu da alalım. İlk yaptığımda ne kadar güzel yapıyordum ben bunu ya. Şuraya geldim. Bıraktım. Çok güzel. Buradan da geçtim. Allah'ım son yeri çok korkutuyor beni. İnşallah düşmez vallahi, bir daha gidip almayacağım ya. Şuraya da gelelim. Şöyle bıraktığımız zaman abi tam ucuna geçsem ki acaba? Bıraktım. Hah geçtim. Oh be geçtim vallahi geçtim. Hemen çıkalım arkadaşlar kapıda. Anam canavar geldi. Oğlum canavar geldi. Hani bazukam nerede? Oh bazukam da geldi arkadaşlar. Şimdi bazukayla buna ne atıyoruz? Hamburger atıyoruz. Ya hamburger ne lan? Oğlum şuna bak, hamburgerle ben bunu nasıl öldüreyim? Şu silahımı alsam ne olur? Şunu ateş ettiğimiz zaman bir şey... Ana. La oğlum. Lan tek ateşte öldü ya la. Ya ama bu da patladı arkadaşlar. Bildiğin kaçtık şu anda hapishaneden. <laughs> Arabamız orada. Arabamız orada. <laughs> Arkadaşlar şuna bak, bildiğin hamburger atıyorum ya. Çok güzel. <laughs> Gidelim arabamıza binelim. Acaba bundan sonra canavar geliyor muydu? Ondan emin değilim arkadaşlar. Bayağı oldu oynayalı. Aha şurada bir tane daha kutumuz var. Kaç etti? 8 etti. Ama 8 etti, şimdi oyun biterse ne olacak? Benim 2 tane daha bulmam lazımdı. Oğlum direksiyon, fren, her şey tamam mı lan? Ben bilmiyorum ki neye basacağız? Gaza mı basacağız? Gaza basalım. Aa gidiyor vallahi gidiyor. Lan oğlum, oğlum niye çarptık acaba ya? Arkadaşlar bir yere doğru gidiyoruz ama nereye gittiğimizi bilmiyorum. Durduk. Ne oldu? İndik aşağıya. Aha. Vallahi geldik herhalde. <laughs> Arkadaşlar kaçtık. Şu okları takip edeyim bakalım nereye çıkacağız. Geliyoruz. Merdivenli alanı gördük arkadaşlar. Şunun üstüne çıktığımız zaman sürprizli bir şey bizi bekliyor olabilir. Hemen çıkalım. İnşallah havai fişek falan atarlar. Şöyle şuradan da çektik. Nasıl olsa yılbaşı konsept yapmışlar. İnşallah öyle bir şey vardır. Dedik ve aşağı düştük arkadaşlar. Tamam bir daha çıkalım hemen hızlıcana. Şuradan şöyle çıkıyoruz. Yavaş yapmamız lazım ya. Yavaş atlayacağız oradan. Şuradan da çıktık arkadaşlar. Hemen şuradan atlıyoruz. Şuradan da şöyle biraz çaprazdan atlıyoruz. Tamam buradan da geçtik arkadaşlar. Çok güzel. Şuradan da atladık. Hop şurada merdiven var sanırım. Şuradan aşağı düşmek istemiyorum. Hoppala buradan da atladık. Oğlum nereye geldik lan? Borulardan morulardan yine saçma sapan bir yerlere tırmandık. Hop şuradan da geçtik. Aha merdiven geldi. Vallahi bitişe geldik herhalde. Artık kaçmak istiyorum yeter. Aa helikopter. Lan bana helikopter yapmışlar. Hemen bir bindim. Helikoptere bindim. Aha helikopter çalışıyor. Oğlum lan insansız helikopter mi yaptınız? Bu ne böyle? Oğlum şoför yok lan bunun. Şoför. Oğlum beni öldürme sakın. Nereye götürüyorsun? Ne oldu? Bir yere geldik herhalde. Arkadaşlar inşallah kaçmışızdır. Aha açıldı. Vallahi kaçtık herhalde. Oğlum değişik bir yere geldik. Yine hapishanenin içine mi düştük? Ne oldu? Ama ben buraya gelmek istememiştim ki. Guard al diyor. Bunlardan alabiliyoruz mu? Bilmiyorum, bakayım bir tanesine arkadaşlar. Şöyle yaptığım zaman satın al diyor. Teşekkür ederim kardeşim, almayacağım. Burası nereymiş? Burada da bir tane lazerli yerler var arkadaşlar. Burada aa geldik daha Dom Sky diyor. O ne oldu lan? O abu. Lan oğlum bir taraf kırmızı oldu. Değişik bir şey oldu arkadaşlar. Süper speed diyor. Bunu almayacağım. Süper jump diyor. Şu love herhalde yavaş yavaş atlama. Allah'ım ya Rabbim ya. Koydukları şeye bak. <laughs> Arkadaşlar şu anda sanki uzayda gidiyormuşum gibi. Şöyle bir daha zıplayayım şuradan. Değişik bir şeyler var mı burada? Aa kutu buldum. Lan oğlum 9 kutu oldu ya. Bir tanesi kaldı arkadaşlar. Neyse sağlık olsun. En azından hapishaneden kaçtık. Bak şurada yine kameralar var. Ben bu arada polis olmuşum arkadaşlar. Vücudum falan değişmiş. Şuna bak, göbeğim çıkmış. <laughs> Güzel. Sanırım burada başka bir şey yok arkadaşlar. Şuraya bir tane geçiş koymuşlar. O da başka oyuna çıkıyordur. Onun için sağdan soldan çıkan videoları izleyin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda her şey yolunda, eğlence dorukta.
Milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde. Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.